Herkese merhabalar. Ben oyuncu, eğitmen, yazar Çimen Akgün. Bundan sonra kanalımda sizlerle kısa kısa küçük videolar paylaşmaya karar verdim. Bu videolar biraz bilgilendirici olacak. Kısa ama net. Bundan emin olabilirsiniz. Eğitmenliğin de üstlendiğim yaratıcı drama veya drama kavramı ile ilgili birçok sorular geldi. Bunlardan en çoğu bu kavramların bazı diğer eğitimlerle veya kavramlarla karıştırılmasıyla alakalıydı. Ben de buna açıklık getirmek için bu kısa videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Yaratıcı drama veya drama nedir değil, ne değildir'i vurgulayarak bu videoyu paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi, yaratıcı drama tiyatro veya tiyatro eğitmenin eğitimi değildir. İkincisi, yaratıcı drama oyun terapisi, oyun zamanı, eğlence zamanı değildir. Üçüncüsü, yaratıcı drama oyunculuk eğitimi veya oyunculuk üzerine yapılmış çalışmalardan oluşan bir eğitim değildir. Dördüncüsü, yaratıcı drama bir terapi veya psikoterapi etkinliği değildir. Yaratıcı drama dediğimiz şey ya da drama dediğimiz şey sizlerin özgüveninizi, toplum içerisinde birey olarak kendi yerinizi bulabilmenizi, kendinizi ifade edebilmenizi, çevreyi algılayabilmenizi, hem bireysel hem de toplumsal olarak birçok anlamda kendinizi var edebilmenizi, keşfedebilmenizi sağlayan, tabii ki de eğlenceli oyunlardan, eğlenceli zamanlardan, eğitimlerden oluşan bir çalışma, bir disiplindir. Tiyatro ve oyunculukla alakası yoktur. Şöyle ki, tiyatro veya oyunculuk eğitimlerinin temelinde tabii ki de yaratıcı drama veya drama eğitimleri söz konusu. Onlardan faydalanan disiplin dalları. Ancak yaratıcı drama ve drama eğitimiyle bir oyunculuk eğitimini veya tiyatro eğitimini karıştırmamak gerekiyor. Bunlar birbirinden farklı eğitimler. Hepsinde eğitimlerini verdiğim için bunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, bir de yaratıcı drama veya dramanın bütün disiplin dallarında size verim sağlayacağını unutmayın. Öğrenmenizi kolaylaştırır, hayatın içerisinde kendinizi keşfetmenizi kolaylaştırır, yeteneklerinizi fark etmenizi kolaylaştırır. Yani çocukluktan yetişkinliğe her yaş grubunda alabileceğiniz bir eğitim. Hem eğleniyoruz, hem öğreniyoruz, hem keşfediyoruz. Dolayısıyla genellikle doğaçlama ve sahne üzerinde bir takım oyunlar ve çalışmalar yaptığımız için oyunculuk veya tiyatro eğitimiyle karıştırılabiliyor. Elbette ki doğaçlama tekniklerini yaratıcı drama içerisinde ve drama etkinlikleri içerisinde kullanıyoruz. Ama bu bizim sahne sanatı üzerine bir eğitim verdiğimiz anlamına gelmiyor. Umarım açıklayıcı, kısa ve net bir video olmuştur.
Eğer yaratıcı drama ve drama eğitimi, tiyatro eğitimi, oyunculuk eğitimi üzerine bir eğitim almak istiyorsanız aşağıya eğitim verdiğim, online eğitim verdiğim platformun linkini bırakıyorum. Görüşmek üzere.